Paper Plane'e hoş geldiniz. Deneyin 5. günündeyiz şu an. Bakın bu ekmek küflenmiş. O yüzden bölmeyeceğim. Küften nefret ederim. Bölmeden tam koyacağım ama burada mesela normalde bir günlük bu kadar veririm ekmek olarak. Şimdilik sadece yarısını koyacağım bunun. Buraya. Islak suda bekletilmiş yine. Yarısını koymuş olmam önemli. Her zamankinin yarısı olması. Çünkü ilk yarısını yedikten sonra koyacağım ikinci yarıyı da. Şimdi ben bunları bırakacağım. Videoyu durduruyorum burada. Ekmekler yerinde. Geri kalan ekmek de burada. Buraya bırakıyorum tekrar. Videonun ikinci kısmını da çekeceğim. Şöyle çekmem gerekiyor galiba görünmek için. Videonun ikinci kısmını da çekeceğim. Ondan sonra hemen birleştirip atacağım size. Bugün akşama doğru video hazır. Bay bay. Selam gamers. Aradan bayağı bir saat geçti. Akşam olmak üzere. Akşam oldu AQ. Saat 11:50 geçiyor. Kendimi çekiyor muyum onu da bilmiyorum. Direkt dökeceğim ekmeği artık. Geç oldu. Ekmeği döktüm. Çok kötü kokuyor. Bir de bugün bir karga geldi. Tam bunları yemek verirken karganın teki yemeye çalıştı. Ağzının payını verdim kargaya. Oo, oo yaptım, kaçtı. Bakalım kargalarla da uğraşıyoruz. Bugün ikiye bölerek verdim yemeklerini. Artık yemek saati tarzı bir şey oluşacak kafalarında. Hani öğle akşam öğle akşam diye. Öbür türlü gün içinde gelip gelip bakıyorlardı. Şimdi sadece hani bir kere akşam geleceğiz, bir kere gündüz geleceğiz mantığına girecekler. Bakalım bunu başlatabilecek miyim? Hafiften hafiften böyle şey olsun diye, conscious'ları açılsın diye. Yere dökülmüş. Öyle. Korneye teşekkürler. Bay bay.